Hepiniz hoş geldiniz. Ne kadar güzel, yine bir heyecan, yine bir oluşum. Buradan çoğalıp büyüyeceğiz hep birlikte. Öncelikle bu heyecanımıza bugün ortak olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Evet, Uğur markası olarak Türkiye genelinde 52, Denizli'deki 19 yıllık deneyimim ve vizyonumuz ile çocuklarımız ve gençlerimizi artık Uğur'un sporu ile geleceğe hazırlama gayretinde olacağız. Bu sorumluluğumuzu paylaşırken yenilikçi uygulamalarımızı, nitelikli antrenör kadromuzu, yeterli ekipman ve fiziki şartlarımızı en iyi koşullarda kulüp olarak sporcularımıza sunma niyetindeyiz. Değerli misafirlerimiz, bizler Uğur Spor Kulübü'nün herhangi bir makam koltuğu ile yetkilendirilmiş kişiler değil, uğurlu olmakla şereflendirilmiş gerçek sahipleriyiz. Genç kuşağın bilimin ışığında ruhen, ahlaken, zihnen ve bedenen çok iyi yetiştirilmesi gerektiğine inanmış, spor faaliyetlerine ve sporculara büyük önem vermiş kişiler olmak bizi bu faaliyete iten en önemli unsurlardır. Bizler de sporcularımızda yalnız beden gücü yetenek değil, aynı zamanda iyi ahlak ve zekanın da bulunmasını istemekle birlikte atamızın ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim özdeyişinin bayrağını layıkıyla taşıma gayretindeyiz. Spora ve sporcuya gönül veren değerli misafirlerimiz. Kulübümüzün açılış lansmanını gerçekleştiriyor olduğumuz, dolu dolu heyecanlı ve gururlu yaşadığımız bu anlamlı günde bizlere katıldığınız ve sevincimize ortak olduğunuz için şahsım ve tüm Denizli Uğur Spor Kulübü ailesi adına herkese teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Hepiniz hoş geldiniz.